Selamlar. 29 Ağustos Perşembe gününde Amerikan endeksleri güne bu haftaki kayıplarını silmeye çalışarak hafif artışlı başlamış gibi görünüyor. Geçtiğimiz haftalardaki yüksek volatilitenin kayıplarının büyük bir çoğunluğunu silen piyasalar bu haftaki hareketlerine karar vermeye çalışıyor. Gelin bu hafta açıklanan Amerikan verilerine bir göz atalım. Son aylarda düşüş trendinin gitgide azaldığı ve geçtiğimiz iki ayda da artış gösteren ABD Tüketici Güven Endeksi, beklentileri aşarak aydan aya artış göstererek 103.3 geldi. Tüketicilerin gelecek ekonomik aktivitelerinde önemli bir gösterge olan bu veri, ABD piyasalarına pozitif yansımış gibi görünüyor. Bir diğer pozitif sayılabilecek veri ise S&P Global'in hesapladığı CPI verisine rakip olan PCE enflasyon verisi oldu. Hem PCE hem PCE Core verileri beklentilerin altında gelerek enflasyonu düşürme konusunda yol kat edildiğini gösterdi. Bu pozitif verilerin üstüne haftanın en önemli iki verisi de pozitif geldi. Yeni işsizlik beyanları artış trendine devam etse de beklentilerin hafif altında kalarak 231 bin geldi ve yukarı yönlü bir sürpriz gelmemesi piyasaları bugün rahatlatmış gibi gözüküyor. Diğer bir önemli veri olan ABD gayri safi milli hasıla verisi %3 büyüme kaydederek beklentileri aştı. Bu pozitif veriler dışında dün gelen ve piyasaları negatif etkileyen iki veri vardı. Bu verilerden biri ve daha önemlisi ABD petrol rezervleri değişim verisiydi. 2.7 milyon varil düşmesi beklenen petrol envanteri yalnızca 846 bin düşüş kaydederek piyasalara soğuyan bir ekonomi sinyali vermişti. Diğer negatif veri ise 30 senelik ABD mortgage verisi düşüş trendine devam ediyor olmasıydı. Uzun vadeli ekonomide güçsüzlük olarak değerlendirilebilen bu trend piyasaları bir nebze etkilemiş olabilir. Sonuç olarak bugün gelen veriler piyasalara ağırlığını koymuş gibi görünüyor ve piyasalar bir nebze rahatlamış gibi görünüyor. Gelelim Türkiye gündemine. Türkiye gündemi için haftanın en önemli verileri bugün geldi. Öncelikle Merkez Bankası'nın brüt rezervleri bir önceki haftaya göre 2.5 milyar dolar geriledi. Net rezervlerde ise daha ciddi bir düşüş kaydedilerek haftalık 4.1 milyar dolar düşüş kaydetti. Bu düşüşler karşısında ise döviz mevduatları bu hafta pariteden arındırılmış şekilde 2 milyar dolar arttı. Bu durum dolar TL paritesine tabii yansıyor ve dolar yavaş yavaş artışına devam ediyor. Bugün 34.08 civarlarından işlem gören dolar kuru dün sabaha karşı Asya piyasaları açılışında 34.3 seviyelerine kadar yükselerek piyasaların daha likit hale gelmesiyle sakin seyrine geri dönmüştü. Türkiye'de şu an döviz bazlı reel maaşlar çok yüksek seviyelerde olmasına karşın ülke içi alım gücü TL enflasyonu nedeniyle düşük seviyelerde kalmaya devam ediyor.
Türkiye gitgide çok ciddi bir stagflasyon dönemine doğru sürükleniyor gibi görünüyor. İki seçenek mevcut. Ya kur artışını önlemek için gerçekten çok uzun bir süre ve çok yüksek seviyelerde faizleri konuşuyor olacağız ve Türkiye ekonomisi çok ciddi bir küçülmeye giderek ciddi konkordatolara şahitlik edeceğiz. Diğer seçenek ise hem siyasi baskı yüzünden hem de çöken ekonomi yüzünden bu sıkı para politikası bir noktada bırakılacak ve ciddi bir stagflasyona gireceğiz. Bu defa enflasyonun sebebi patlayıcı kur oranları olurken mevduatta sıkışmış ve maaşları kur artışın karşısında eriyen halkın ekonomik aktivitesi ciddi bir oranda gerileyecek ve ekonomimiz stagflasyona girecek. Döviz rezervlerimiz dışında iki negatif veri daha vardı. Bunlardan birincisi ekonomi güven endeksi. Ekonomi güven endeksi geçtiğimiz ayki 94.4 seviyelerinden düşük gelerek 93.1 olarak açıklandı. İkinci veri ise ticari dengemizdi. Genelde olduğu gibi yaz aylarında toparlayan ticaret dengemiz bu ay şaşırttı ve 7.3 milyar TL ticari açık olarak açıklandı. Merkez Bankası'nın kur ile mücadelesi gitgide zorlaşıyormuş gibi görünüyor. Bu hafta altın ve kripto piyasalarında ayrıştırıcı önemli bir gelişme bulunmuyor. Kendinize iyi bakın.